Burada bugün karın kası çalışacağız. Evde karın kası hareketleri. Ee, malzeme kullanmayacağız. on dört on beş dakika sürer ortalama olarak. Ee, şimdi tüm vücudu ısındıralım. Böyle kendi etrafınızda hareket edebilirsiniz. Zıplayabildiğin kadar yükseğe zıplayabilirsin. otuz saniye. Evet, otuz saniye oldu. on saniye dinlen. Sonra yirmi, yirmi tane mekik çekeceğiz. bir. Tamam, yirmi oldu. yirmi saniye. bir, iki, üç, dört, beş, yedi, dokuz, on, bir, iki, on dört. Şimdi karın kıraç hareketi yapacağız arkadaşlar. otuz saniye sonra başlayalım. Başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Derin nefes alabilirsiniz. on bir, on iki. Arkadaşlar uçuyormuşsunuz gibi. Bir anda uçuyormuşsunuz gibi. Havaya uçuyormuşsunuz gibi. Evet. Şimdi crunch, yani bisiklet crunch hareketini yapacağız. Bu hareket karın bölgesinin, mide bölgesinin, özellikle kalça bölgesinin toparlanmasını çok iyi sağlayacak. Evet, bu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz. Arkadaşlar ayağınızı yukarıdan getirebilirsiniz. Ayaklar yukarıdan gelirse karın bölgesini daha iyi zorlarsın.
Ama hep yere şey mi aldı?
Şimdi arkadaşlar sağ yana plank hareketi yapacağız. Bu hareket de çok iyi. Son altı saniye. beş, dört, üç, iki, bir. Evet. Bakın deminki harekette aşağı inip çıkıyorduk. Şimdi düz duruyorsunuz. yirmi saniyecik şöyle duracaksınız. Ge-, gö-, şey, gelebiliyorsanız göğsünüzü gerin dışarı doğru.
Böyle yapıyor.
Evet. Şimdi tam tersi. Evet. on saniye dinlen. Arkadaşlar bu hareket önemli. Özellikle abdominal dediğimiz bölgenin ee, şekillenmesini en iyi sağlayacak hareket yukarı V hareketi. Bildiğiniz V hareketi çizmeye çalışacağız. Bu yüzden biraz dinlenin, on on beş saniye dinlenin. Yapabildiğin kadar yap. Ortalama olarak on, on, on beş ile on arası tavsiyem. Hareket şu. Bu. bir, iki. Burası çok önemli. Şınav ve döneceğiz. Hem göğüs bölgemizi çalıştıracağız. Ayrıca karın bölgemizi çalıştıracağız. <clears throat> Burada bırakmayacaksın. Ne olursa olsun devam edeceksin. Unutma. Şınav ve dönmek. Çok kolay hareket. Hareket şu bakın. İniyorsun, dönüyorsun. İniyorsun, dönüyorsun. Hazırsanız başlayalım. on iki tane her iki tarafa yaptım mı en ideali yapmış olursun. Başla. bir. Ayaklar yukarıda. Elinizde top var. Tutabiliyorsanız da tutun. Sağa, sola. yedi. Metabolizmayı zorlamaya başladık. Dinlenmeden yine karın kıraç hareketine döneceğiz. Uzu, uzaya uçuyorduk ya arkadaşlar. Aynı hareketi yapacağız.
Tek hareketi şu.
Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Belini her zaman zeminde tutmaya çalış. sekiz, dokuz, on, on bir, iki, on üç, on dört, on beş, altı,
Gel buraya sıfır.
yirmi. Squat yapıyoruz ya. Squat yapma nedenimiz özellikle kalça bölgemizin düzgün durmasını istiyoruz. Squat yapmak için ekipman lazım. Olmadığı için benzer hareket yapacağız. Squat ayrıca karın bölgemizi çalıştıracağız. Bu arada da dinlenmiş olacağız. Evet, başlayalım.
Yok.
otuz tane yapmaya çalış.
Bir on saniye dinlenin. Sonra ne yapacağız? Yan topuğa dokunma hareketini yapacağım sizinle. Bu da çok önemli arkadaşlar.
Buraya gel.
Evet. Şimdi yine yere uzanacağız. Hareket şu. Bacakları çok açma. Yan tutmaya çalış.
Buraya gel.
Atla da hemen buraya.
Şöyle topuğa dokunuyorsun. iki, üç.
Nereye gidiyorsun ya?
Dağ ile bisiklete çıkma hareketi diye bir hareketimiz var. Evde spor hareketleri içerisinde.
Çıkaramıyorum.
Sanki bisiklet kullanıyormuşsun gibi. Hızlı pedal çevirmeyeceksin arkadaşım. Rutin bir şekilde bisiklet çevirmeye çalışacaksın. Evet. Bakın uzandım yere.
Ben boğulursam ben
Şu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on, on bir,
Hadi gel. Sen boğulunca ben de çıkaracağım zaten. Bak atlayıp direkt buraya çıkacağım.
on beş, on altı, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi dokuz, otuz.
Hayır direkt önce kalk ayağa. Tutup çekeceğim.
Sen yana da çevirebilirsin. otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz kırk, kırk bir, iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı.
Yaptım işte. Bu arada tutmadım.
Evet, yukarı bir hareketi yapacağım. iki,
Her zaman düşürüyor.
üç. Patlamaya geldik arkadaşlar. altmış saniye plan.
Ya.
Yani en iyi vücut abdominal bölgenin en çok aktif olacağı yere geldik.
Tutma buraya tut. Öyle parmakları
Burada durmayacağız. altmış saniye bekle.
Benim
Yapabiliyorsan eller önde olsun.
Abi yarısı yanıyor, yarısı donuyor. Benim benim her yerim donuyor. Çünkü ben büyük havuza donduramam. Benim hiçbir yerim donmuyor da yanmıyor. Dur hayır hayır. Ben koydum. Biz kendimiz kendini al. Yok. Yüz sen donmuşsun havuza gir. Biraz lan şuraya gir. Donmuşsun sen. Diğer tarafa geç.
Yani yüzü. Simidi niye çıkartıyorsun?
Yüzü.
Yiğit siniri çıkarma.
Evet. Kolları aç, açıyorsun. Bir ayağını kaldırıyorsun. Sağa doğru. Bana göre sol. Şöyle aşağı doğru bastırıyorsun.
Buzo gel buraya.
Bunu da otuz saniye yap.
Buzo buraya gel. Lan Buzo.
Bastır.
Ne yapıyorsun Yiğit?
Yapabiliyorsan her gün yap. Yapamıyorsan haftada üç kere yap. Karın bölgesi nasıl toparlandığını görmüş olursun.
Ha.
Yaptıysan kendini alkışla.